Cümleten selamünaleyküm. 15 Eylül 2024 Pazar. Domates yerimize doğru düzgün toplamadan gobleyi çektik. 5 kat goblenin ardından yere bir patlatma çekti Ahmet. Sonra üçlü pullukla derin bir sürüm yaptık. Yağmur yağdı sürmenin arkasından. Şimdi de Turgay Sadıcımın 11'li merdane çapasından bir düz bir gırımına yeri sürdüm. Biraz işte kökler var. Şöyle toplanacak. Ondan sonracığıma yarın Allah nasip ederse çiziyi çekip inşallah mahsullerimizi ekeceğiz. Niyetimiz kışlık mahsul. Karnabahar, brokoli, lahana, birkaç çeşit var. Bakalım. Kötü bir yıl geçirdik. İnşallah kışlık mahsulü iyi olur. Tüm çiftçilerin Allah yardımcısı olsun. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Kanalı takipte kalın.